Merhaba, ben Asım Dağ, Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği Bölümü öğrencisiyim. Bu videoyu Elektrik Mühendisliği projesi için çekiyorum. Bu videoda CodeSys ile Factory IO uygulaması yapacağız. İlk olarak CodeSys'te merdiven diyagramı şeklinde sistemimizi tanımlıyoruz. Ondan sonrasında Configuration kısmından da bunları burada görebiliyoruz. Daha sonrasında da CodeSys ve Factory IO'yu beraber birlikte birbirlerine uyumlu hale getiriyoruz. Daha sonrasında da Factory IO kısmına geçiyoruz. Ve burada da kurmuş olduğum sistem görebilirsiniz. Factory IO'nun yan tarafında bir kütüphanesi var. Buradan gerekli olan elemanları seçtim. Daha sonrasında buradaki pistonları, sensörleri, kutuları ve start stop butonumu ayarladım. Şimdi de hemen size çalıştırayım. Yukarıdan çalıştırabiliyoruz. Buradan sistemi start stop şeklinde durdurabiliyoruz. Ve tekrar start'a basıyorum. Gri geldiği zaman hiçbir sensör görmeyecek. Birinci sensör yeşili gördüğü zaman kutuya atacak. İkinci sensör de maviyi gördüğü zaman tekrardan piston çalışır hale gelecek ve kutuya atacak. Şu an mavi gidiyor. Birinci sensörden geçmedi. İkinci sensör gördü. Piston ittirdi. Griyi hiçbir sensör tanımadığı için direkt devam ediyor ve üçüncü kutuya doğru devam ediyor. Sistemim bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.